Eymen'cim şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi böyle çeviyorsun, sen şimdi.
Ben mi çevireyim? Peki bunun içindekiyle ne olacak şimdi? Dur çevireyim sen aç. Ben çevireyim sen de çıkar, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Çevirdim şimdi, aç bakalım içinden ne çıkacak. Aa, küçük bir pasta olmuş Eymen. Çok güzel olmuş.
Şimdi bunu keser.
Kes bakalım. Önce üfleyelim. İyi ki doğdun Eymen yapalım. İyi ki doğdun şarkısını söyle önce.
Okey. İyi ki doğdun Eymen. İyi ki doğdun Eymen. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutluyum da sana.
Alkış. Üfledin mi?
Şimdi kesin pasta.
Hadi şimdi kes bakalım pastayı. Bana büyük bir dilim verir misin Eymen?
Ah.
Ver, yedir bana pastada. <laughs> Olmadı. Pasta dağıldı. Bakayım. Eyvah, Eymen pastayı bozdu. Eymen ne yaptın pastaya? Ya Eymen, o kadar uğraşmıştı, pastayı mahvettin.
Çıkardık. Tamam.
Yeniden pasta yap çabuk. Hemen kovaya doldur tekrar. Doldur çabuk kovaya.
Aa, ben yapacağım. Pasta yapmayacağım ben.
Ne yapacaksın peki?
Büyük yapacağım. Sen büyük yap. Ama ben küçük yapmayacağım.
Tamam.
Sen büyük yap.
Tamam anneciğim. Ya da başka bir şey mi yapsak şimdi pasta yerine? Şu renkli legolara dolduralım mı?
Tamam, sonra.
Hadi doldur o zaman onların içine.
Sen yap.
Aa, hep üstüne kum geldi Eymen.
Kum geldi üstüme.
Ben yardım edeyim mi toplamaya? Bak. Bak şimdi bunların hepsini böyle bir araya getiriyorsun. Kalk oradan, sen çekil. Bak bu kumlar zaten birbirine yapışıyor. Gördün mü? Bak. Böyle şekil alıyorlar. İstersen böyle kendi elinle de şekil verebilirsin bunlara.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Topladık mı hepsini?
Her şey topladım.
Aa dur, buralarda da var. Bunları da toplayalım. Dur bakalım.
Bak hepsi geldi, gördün mü? Hepsini aldım.
Şimdi bunu büyük sen, biraz sen büyük yap.
Büyük pasta mı yapalım? Tamam. Şöyle ezeyim.
Tamam.
Tamam, çevirelim.
Çevirelim.
Çıkar bakalım.
O büyük. Sen büyük yap.
Aynı oldu, yine küçük oldu. Bu kumla böyle oluyor Eymen.
Sen küçük yaptın ama sen büyük.
Ama kum bu kadar. Bak çok güzel oldu.
Şimdi bunu çak kesin. Ben çak.
Kes bakalım bıçakla. Ben keseyim mi? İstersen ben keseyim, sen bir gör. Eymen.
Sen, sen.
Bak ben nasıl kesecektim biliyor musun? Bak.
Bakayım bakayım.
Böyle.
Ben yapacağım.
Bak.
Ben yapacağım.
Gördün mü? Düzeltelim bir de bunu.
Gördün mü?
Gördüm. Evet, seninki de çok güzel oldu.